Hoş geldiniz sevgili İkizler Burcu. Umarım iyisin. Her şey yolunda gidiyor. Haftalık bakımınızla birlikteyiz. Haftanızda neler var diyelim. Sizler için kapattığımız kahve falını da yorumlamaya başlayalım. Peki bir mesaj alalım mı? Melek Tarot'tan alalım. Hadi bakalım. Bu mesaj gelsin. Biraz önce bakın aslında araya karıştırdığım bir karttı. Aynısı geldi. Fazlaca, fazlaca da karıştırdığım için tereddüt etmiyorum alırken. Akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Çok debelenmeye gerek yok gibi. Çok kurcalanmaya gerek yok gibi. Çok böyle bir kadere küsmeye, kendine kızmaya gerek yok gibi. Akışa bırakırsan o seni doğru kıyıya çıkaracak gibi. Burada hatta akışta olamaman seni boğulma enerjisine götürebilir. Onun için çok fazla direnme. Evet, şimdi ben şurada bir incecik köprü gördüm. Onun üzerinde oturan beyaz giymiş bir insan var. Beyaz saflık, masumiyettir, İnanışlarınızı kaybetmemektir, inancını kaybetmemektir. Karşınızda böyle devasa bir ayna var. Onun önünde böyle birazcık hüzünlü oturuyor gibi çıktınız. Yani tabii biraz geçmişten getiremedikleriniz sizi üzüyor olabilir, bu zamana taşıyamadığınız. Yani tabii ben burayı çok detaylı da yorumlarım ama yürekte bir acı var gibi, yürekte bir sızı var gibi. Geçmişi biraz özlemek, anmak da olabilir. E, bugüne taşıyamadığınız, geçmişten bugüne taşıyamadığınız bir şey için stresleniyor, üzülüyor, mutsuz oluyor ya da keyfinizi kaçıran bir takım durumlar var. Aynada görmek istediğin bir surat var, sanki onu göremiyor gibisin. Aynada hissetmek istediğin bir enerji var ama onu hissedemiyor gibisin. Ya tabii burada dış görünüşle alakalı estetik kaygıları da önem taşıyor olabilir. Böyle bir takım şeylerin de olabilir ama burada tamamıyla vücut yapısı itibariyle ve o aynanın görünüş itibariyle, görünüşü itibariyle e, duygusal çapta bir sıkıntı yaşadığınızı düşündürdü burası bana. Manevi olarak belki huzuru arıyor, istiyor olabilirsiniz. Bir bütünlüğü sağlayamamaksa söz konusu, evet budur. Bakın burada da bir kayıp e, var. Rüzgarla birlikte köprünün altından hani çok sular aktı denmesi meselesi var ya, sizde şu an o var. Çünkü o kurduğunuz köprünün üzerindesiniz ama altından bir sürü şeyle birlikte sizde olan bir şey de gitmiş. Bu bir para da olabilir.
Belki buna birazcık üzülüyor da olabilirsiniz. Ama çarçabuk da toparlayacağınızı söyleyelim kendinizi. Kalpte dalgalar var, dalgalar var. Bayağı bir inişli çıkışlı zamanlar yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi elinize güzel bir şeyin geçmesini istiyorsunuz. Yani gelecek vaat edici, umut vaat edici, inancınızı tekrardan yerine getirici bir şey bekliyor gibisiniz. Bir elinle tutuyorsun, ona bakıyorsun. Acaba aradığım şey bu, bu mu? Arka tarafta yine bir kolunuz var. Onunla tutuyorsunuz. Acaba bu mu? Yani hangisi seni düze çıkarır? Hangisi seni iyileştirir? Bu ara çok fazla arayışta, çok fazla beklentide, çok fazla o işte kaldığın yerden çıkma hali. Yani bir can havliyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ama burada akışta ol meselesi gelmişti. Belki bir ilahi zamanlama ve planlama var. Yani bunu, bunu es geçmemeniz lazım. Orada bir öğreti var, bir sınav var belki. Bunu böyle görmen lazım. Ama elinizde tuttuğunuz şeylerden bir tanesi kayda değer olarak gördüm açıkçası. Hani seni düze çıkarır mı? Çıkarır. Sana rahat nefes aldırır mı? Aldırır. Bir kedi var. Kedinin içinde saat çıktı. Saat e, şimdi beşi gösteriyor ama beş zamanlarda e, herhangi bir durumu görecek, bilecek, anlayacak olabilirsin. Bu motiveni yükseltici şeyler gelecek. Bence bu kez kedi gibi hani dört ayağının üstüne düşme meselesi var ya. Bunu görecek olabilirsin. Hep bir savrulma halleriniz çıkmış. Hep bir savrulma. Hep bir sizden gidenler var. Bakın karşı kıyıda bir insan bekliyor kalp olarak. Tamam, duygusal olarak tamam. Maddi olarak belki ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir iş, kariyer, başka bir şeydir bu. Ama hep siz çabalıyorsunuz. O şu an durgun pozisyonda, durmuş pozisyonda. Ve siz çabaladıkça hep sizden gidiyor olarak çıktı. Yani onun için belki yine beş var önünüzde. Bakın buna yine dikkat edin. Yine beş var önünüzde. Saatin beşli zamanlarına, günün beşli dönemlerine, haftalık bakıyoruz ama ayın beşli dönemlerine de denk gelebilir. Şuradan bir takvimime bakayım da. Hmm. Şimdi biz on ile on beşi için bakıyoruz. Kasım'ın on ile on beşi için bakıyoruz. on beşine bir göz atın bakalım. Cumartesiye geliyor. on beşine bir göz atın bakalım neler olacak. Peki. Böyle geldi. Biraz savrulma enerjim var ama. Bir de mutlu bir beraberlik görünüyor. Altında da civciv görünüyor. İstediğiniz o ilişki formuna geçebilirsiniz. Bir çocuk sahibi de olabilirsiniz.
Şu karanlık taraf bitiyor. Artık şu aydınlık tarafa gelebilmişsin. Hatta adımını şuradaki daha aydınlık bölüme atacak gibisin. Tam olarak buradasın. Kafanda kuşkuya, endişeye, şüpheye yer verecek hiçbir şey kalmayacak diyelim. Yani o aynada da hani böyle bir şanssızlığı, uğursuzluğu yenme pozisyonun var. Bir soru işareti ters düşmüş. Şu an hani o soruyu çok sormuyorsun, çok üstünde durmuyorsun. Ya da o soruya çok cevap aramıyor olarak göründün sevgili ikizler. Bir adım kalmış gibi. Hadi bakalım. Belki bu bir sessizliktir. Sessizliğin bozulmasına bir adım gibi. Öyle bir e, durumda hissettim. Bazı roller değişmiş olabilir. Şimdi kayıp olarak çıktı. Bakın yine karanlık bir enerji var. Bir insan böyle denizin kıyısında denizi seyrediyor. Kendini kaybetmiş gibi. Benlik ve kimlik kaybı, gerçek benliğinizi yeniden keşfedin. Bir takım haklarınız elinizden alınmış olabilir. Bir takım durumlar için roller değişmiş olabilir. Ama kesinlikle sevgili ikizler burcu, bu seni yanıltmasın. Gideceğin yere daha bir kestirmeden gidecek gibisin bu enerjiler dolayısıyla. Sadece yapman gereken yeni bir yönde gitmeniz gerekliliği. Aynı yolları denememe gerekliliği. Bu tilki hem yalanı söyler hem dolambaçlı yolları söyler. Düşündükçe belki bir şeylerin şeyine kapılıyor olabilirsin. Aynı yolları takip ediyor olabilirsin. Maskeler var zaten. Bunlara çok dikkat et. Boğulma enerjin varsa buradan çıkacaksın. Bir uyanış var. Bir uyanış var. Aynı zamanda ayı da şeyde vardır. Makam mevkice yükseliş, mertebece ilerleyiş, kademe atlamak vardır. Durup düşünme vakti gibi. O durup düşünme evresinde neyin yanlış, neyin doğru olduğunu görmek var. Hangi yönde ilerlemek istiyorsan o yönü bir kere daha sorgulama halin var.
Şimdi tılsım yedilisi rafa kaldırılan ve kullanılmayan bir takım şeylerden bahseder. Böyle rafa kaldırdığınız şeyleri artık kullanmaya başlayacaksınız. Bir de yapıp ettiklerimin karşılığını görebilecek miyim şeklinde bir e, düşünceniz var. Yani verdiğim emeklerin karşılığını görebilecek miyim diye bir bekleyiş sürecine, moduna geçmiş olabilirsin. Şimdi tabii e, baktığımız zaman kendince bir yenilgi almış ve köşene çekilmiş de olabilirsin. Bir takım hayal kırıklıkları da yaşıyor olabilirsin ama burada henüz her şeyin yitirilmeme hali ve iyi şans olasılığı yüksek. Yani bu burada tabii acil önlemler alınması gereken durumlarda olabilir. Bir takım görünmeyen engellere düşmüş de olabilirsiniz. Bu bir duraksama da olabilir, bir teslimiyet de olabilir kendinizce. Yani burada hem o duraksama evresinden çıkacağınızı söyleyelim. Zaten şu akış sizi doğru yere götürecek. Belki teslim olmak bir açıdan iyi olabilir. Bunu söyleyelim. Şimdi bir de çaba ile kazanılacak maddi durumlar gözüküyor sizde. Böyle armut pişi ağzıma düş tarzında bir çıkış gözükmedi açıkçası. Seçtiğiniz yol biraz engelli bir yol. Engellerin olduğu bir yol. Ama siz bu engellerin engelleri aşmanın vermiş olduğu heyecanı da seveceksiniz diyor kartlar. Ve artık aydınlık tarafı görme zamanı gelmiş. Mutlu bir aile tablosu çıkmış. Tabii ev kurmak, yuva kurmak, yuvanızdaki o e, sıcaklığı yakalamak görünüyor. Kupa onlusunda duygusal tatmine erişmek vardır. Yine burada da maddi manevi e, doyuma ulaşmak vardır. İstekler aynı, niyetler aynı, anlayışlı olmak var karşı taraf açısından, esnek olmak var, yoldaşlık edecek durumlar gözüküyor sizin adınızda, adınıza. Ve tekrardan bir başlama olasılığı mümkün olan durumlar görünüyor. Ve burada artık yıldızını parlatıyorsun. Başkalarının fikri benim için daha önemli. Çevremdekilerin etkisi altında kalıyorum. Maskeli insanlar var. Kimin ne olduğu önemli değil gibi. Sadece söze bakıyor bu insan gibi. Yani maskelerin ardındaki insanların kim olduğunun bir önemi yok diyelim. Yine burada maske var. Yine burada bir tilki var. Bazı yalanlarına denk geldiğiniz ufak tefek de olabilir. Bazı tilkiliklerine denk geldiğiniz bir insan olabilir. Burada birazcık hayatınızı sorgular nitelikte çıkmışsınız açıkçası. Ben nerede yanlış yaptım kafasına geçmiş de olabilirsiniz. Ama bu maske belki görünürün ardını saklayan bir maske de olabilir. Çünkü burada artık bir uyanış var.
Yani burada bir şeyi toparlama isteği üzerine tekrardan doğrulacak bir insan var. Ve e, hani şu an bu ilişkiyi kurcalamak seni istediğin yola götürmeyebilir. İstediğin pozisyona sokmayabilir. Bir, bir de bu insanın böyle merhametsiz bir tavrını, hiç ona yakışmayan bir tavrını, tarzını görmüş olabilirsin. Burada birazcık e, kendini keşfedemeyen, kendini ve duygularını anlayamayan bir insan var. Sağına soluna bakın, bakınıyor gibi. Yani burada da duyguların gerçekliğine uyanması ve ya sizinle aynı paralelde akmaya çalışma hali mevcut olacak gibi. Artık aydınlık tarafı görme zamanı gelmiş diyecektim ki kartımız gitti. Bir yaz kartı gelmişti. Açılımımızın da sonuna gelmiştik. Artık madem orada kalmak istiyor kalsın ama inşallah sizin içinizde kalmasın. O yaşanması gereken o güzel duygular, düşünceler sizi bulsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.